Nereye sıçacaklar ya? Lavabo nerede? Lavabo nerede? Ne diyeceğim? Lavabo nerede? Git belediyenin önüne mi ya?
Herkese merhaba arkadaşlar, bu Skyblock ilk bölümde karşınızdayım arkadaşlar. Yanımda kimse yok, tek başımayım. Tek başıma olacak bu seri arkadaşlar. Facecam'le ayrıca bu seri ilk bölümüne özel. İlk bölüme özel böyle tam tamına bir 30 like bekliyorum çünkü facecam var. Çok özen gösteriyorum arkadaşlar. Siz de ne isterseniz olsun. Facecam daha kaliteli de olabilir. Skyblock'ta olacak tek. Sonra Games'e falan da isterseniz olabilir de olmayabilir de. Siz bilirsiniz, altı yorum olarak yazın. Solar Games'e de olsun mu facecam? Ve bu videonun altına Free 4 gelsin bir eskisi gibi. Ondan sonra yani o seri gelsin tekrar. O ne? Şimdi ben arkadaşlar yanlış lan, dur bir dakika. Bir dakika, yanlış. Heh. Hep W ile falan karıştırıyorum, spawn yapmasın ya. Bayağı bir kişi var. Spawn'a gelince FPS düşebiliyor. Çok pardon arkadaşlar. Bunu diyeceğini biliyordum zaten. Ben bu kadar şey yapmışım. Tamam. Tamam. Bu ne lan? Allah be. Ananı sikeyim, sikeyim ben. Oh. Şöyle, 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 tamam. At. Tamam, tamam, tamam. İyi geldi, iyi geldik. Oh, bir tane düştü. Oh, elma düştü. Bir tanesini şöyle hemen dikelim. Arkadaşlar, mini gamesler, farklı mini gamesleri de başlayacağım bugün. Bu akşam. Cumartesi günündeyiz. Çok güzel serilere başlayacağız. Ama ben hastayım. İşte o enerjimi kaybettiğim sebebi. Bir mini games'te de facecam olabilir. Onda kararsızım ya. Onda kararsızım şimdi şunu. Onda kararsızım olsun mu olmasın mı diye. İkinci bölümde arkadaşlar Allah belanı vermesin. Lag var. Lag. Lag. Dur lan. Ping uygulaması geçireceğim sana. Ya abi nasıl bir şey yok ya. Ping'imi bak. Köksal baba. Heh, tamam geldi. Şu kumları kıralım.
Kaktüs farmı yapacağız. Hop. İlk bölüm kısa tutacağım. Uzun isterseniz bölümler zaten uzun olur. Dur bir dakika, şunu da al, şunu kır şuradan. Tamam, aldım şunu, al başladı. Ananı sikeyim, korktum lan. Diğer bölüm toplarız sonra. Tamam. Bunu seni sonra başka yere taşıyacağım. What? Do you? Diğer su nerede? Boyumanı da geçiyor. Ha, burada. Anlayacaklar. Korkuyorum artık. Hop. Tıkşın tıkşın tıkşın. Şunu al. Şöyle tamam. 16 tane. Evet arkadaşlar, temin yanlış bir şey yaptım. 1'e basmamam gerekiyor. Ondan şöyle dolduracağız. 1'e basarsam video kapatılıyor. <laughs> İşte SC oynarken sıkıntı bu. Ondan bir yapmayacağım. Ananı avradım. 2'ye bas da. Heh. Atalım. Ben de videoyu yavaş yavaş bitireyim. Yavaş yavaş bitsin ya. Değil mi lan? Evet arkadaşlar, bu videonun bir videonun daha sonuna gelmiş bulundayız. Şu tamam. Düştüm lan bir şey. Ha, şöyle bitireyim, şurada bitireyim. Bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Öptüm. Daha fazla Skyblock istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Kendinize bakınız. Öptüm. Bay bay. Niye kapama? Allah. Abandım, kapandım.